Tarihinde bir ilk yaşandı. C H P'nin ilk kez bir genel başkanı Adalet Bakanı'nın yanıtlaması istemiyle meclise soru önergesi verdi.
Hala susacak mısın? Biblo Bakan, Biblo Bakan.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in gündeminden düşürmediği sorular bu kez yazılı olarak kayda geçti. Özel, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yanıtlaması istemiyle meclise yazılı soru önergesi verdi. C H P tarihinde ilk kez bir genel başkan soru önergesi verdi. Özel, Türkiye'de iktidara yakın isimlerle muhalifler arasında farklı uygulamaların yapıldığını belirtti.
Buradan açıkça söylüyorum. Bu ülkede ikili hukuk vardır. Hukuk Tayyip Erdoğan'ın muhaliflerine başka, yandaşlarına başka işlemektedir.
Özel, İ B B soruşturmaları kapsamında avukat Mehmet Pehlivan'ın tutuklanmasına karşılık A K P'li eski M K Y K üyesi avukat Mücahit Birinci'nin aynı gün serbest bırakıldığını hatırlattı önergede. Pehlivan'ın kaçma şüphesiyle tutuklandığını, buna karşın yurt dışına kaçarken yakalanan avukat Mehmet Yıldırım'ın ev hapsine alındığını belirtti. C H P lideri bu iki durum arasındaki farkın sebebi nedir diye sordu Adalet Bakanı'na.
Suçsuz insanlara haysiyet cellatlığı yaparken dil papuç gibi.
Özel, savcıların hukuk dışı uygulamalarına dair C H P'nin Hakimler ve Savcılar Kurulu'na yaptığı şikayetlerin işleme alınmadığını da vurguladı. Adalet Bakanı Tunç'a, Türkiye bir hukuk devleti ise H S K iddiaları araştırmadan nasıl hüküm cümleleri kurabiliyor? H S K'yı neden toplantıya çağırmıyorsunuz sorularını yöneltti.
Buradan Adalet Bakanı'na Yılmaz Tunç'a diyorum. Tarihi bir noktadasın, tarihi. H S K'yı olağanüstü toplantıya çağıracaksın. Oradan hepimizin de rızasını alabilecek soruşturmayı yapacak birilerini görevlendirip şeffaf bir soruşturmayla herkese güvenceyi vereceksin. Bu çete çökecek.
Adalet Bakanı Tunç'a yedi ayrı soru yönelten Özgür Özel, avukatlar, belediye başkanları ve milletvekilleri hakkındaki farklı soruşturma süreçlerini örneklerle gündeme taşıdı.
Adalet Bakanı'na soruyorum. Yav sen Adalet Bakanlığı'nı duvarda asılı bir tablo gibi, makam masasına konulmuş bir biblo gibi mi yapacaksın?
Ve Aziz İhsan Aktaş dosyası. Özel, Aziz İhsan Aktaş'ın ihale aldığı diğer belediyeler hakkında neden soruşturma açılmadığını da sordu.
Namusum var, ben herkese eşit davranırım diyorsan hadi bakalım Aziz İhsan Aktaş'ın çalıştığı AK Partili belediyelere git de göreyim. Git de göreyim.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Adalet Bakanı Tunç'tan yedi soruya anayasanın öngördüğü on beş günlük süre içinde yanıt vermesini talep etti. Önergeye Türkiye'de yargıya güven yüzde yirminin altına inmişken yaşananlardan rahatsızlık duyuyor musunuz notunda düştü. Dikkatler şimdi Adalet Bakanı'nda Özel'in sorularına ne cevap vereceğinde.
Arkadaşlar kolay gelsin. Sağ olun. Toplantıya geçelim.
Birazdan bakacağız. Sıcak Eylül dedik bugün etiketimize. Biraz sizlerden gelen mesajlara bakalım. Can Bey diyor ki zaten sıcak bir yaz ve beraberinde sıcak haberler ve olaylarla dolu bir dönem geçirdik. Şimdi sıcak Eylül ve geriye kalan günlere nasıl dayanacağız bilemiyoruz diyor. Ilıman günlere ihtiyacımız var hem de her konuda diye yazmış. Katılmamak elde değil. Bir diğer mesaj hemen okuyayım. Ülke Hanım'dan diyor ki yirmi üç yıldır her gün sıcak gündem hiç eksik olmadı ki. Sıcak Eylül yine birçok siyasi oyunlarla milleti yakacak gibi görünüyor diye yazmış. Erhan Bey'in mesajını da okuyayım. Dersler başlıyor ama öğrencilerin aklında geçim derdi var. Üniversite öğrencisi yurt burs arayışı telaşında sıcak Eylül diye yazmış.